İnceleyeceğiz. Hemen geçelim o zaman arkadaşlar. Gördüğünüz ben eski petbotları, yani yeni gelen bildiğiniz gibi dondurma petbotları falan geldi. Ben onların hepsini aldım arkadaşlar. Da almay açmayacağız petbotları. Neden derseniz arkadaş, neden derseniz arkadaşlar, benim ben onun için bir tane şey planladım zaten arkadaşlar. Video. Videomuz bütün petbotları açma videosu ama onun için birazcık daha petbot biriktirmem lazım. Benim şimdi kırk üç petbotum var arkadaşlar. O yüzden açmayacağım ama açtığım bir tanesini size göstereceğim. O zaman hemen geçelim. Arkadaşlar ilk önce özel dünyaya gidelim. Ben bazı şeyleri almayacağım. Belki sonra alabilirim çünkü şimdi alamam arkadaşlar. Şu uçağa hep binmek istemişimdir. Binelim mi? Aa, düş Aa bindim. Aa arkadaşlar size uçağa binme şeyini gösteriyorum. Bakın böyle uçuyorsunuz. Ama neyse arkadaşlar. Hızlıca gire... Şunun tuşu var ya. Özel dünya açtım. yüz altmış dokuz tane topladım ben arkadaşlar. Siz kaç tane topladınız? Ha, yeni ev geldi gördüğünüz üzere arkadaşlar. Süt evi. Hızlıca biz bir bunu inceleyelim. Arkadaki sesler için özür dilerim bu arada. Hızlıca girelim. Küçük gibi duruyor dıştan da. Bilmiyorum. İçini ben gezmedim arkadaşlar. Büyüktür belki. Hani böyle küçük görünüp de büyük olanlar var ya. Evet arkadaşlar bayağı büyük. Böyle içini gezelim. <coughs> Alırsam belki ileride alabilirim. Yani. Böyle güzelmiş. Şimdi üst kata çıkalım arkadaşlar. Bayağı güzel. Beğendim arkadaşlar. Şimdi ise mağazaya gireceğim arkadaşlar. Mağazaya girelim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şekerli sadık dostlar. Ben bunlardan aldım arkadaşlar. Çok tatlışlar. Bir de bunun yanında şey gelmiş, böyle mobilya paketleri falan gelmiş arkadaşlar. Bir de böyle sadık dost oyuncağı gelmiş. İşte ben buna yirmi elmas vermezdim. Yani. Yeni bir tane dans gelmiş arkadaşlar. Bunu asla almayacağım. Ama belki alabiliriz yani. Ha şu bu gelmiş Quaker ördek zırhı ve Quaker ördek. Bende vardı. Bunlar falan gelmiş arkadaşlar. Ben arkadaşlar bu değerli bir pet galiba yani. Bu gece domuzu değerli bir pet. Ben bunu binek yaptım. seksen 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 tane olarak. O yüzden buna indi elmasım dört yüzden. Böyle arkadaşlar. Artık sesler için özür dilerim arkadaşlar. Bir an beni çağırabilirler. Şey yapmayın. Ay buna niye tıkladım? Arkadaşlar böyle pet patlar falan. Bekle. iki, üç, dört, beş, altı. Oo, bayağı özel teklif. Teklif. Eğer X D Plus'ınız varsa bunu alın ya. Alın bunu arkadaşlar. Bayağı iyi bir teklifmiş. Neyse tamam, gezdik arkadaşlar. Ben Çok o kadar sıcak ki. Su içmeye doyamıyorum. Neyse arkadaşlar devam edelim. Yeni güncellemede ha benim kendi petbotlarımı göstereyim. Arkadaşlar işte eski petbotlar buydu. Yeni petbotlar bu arkadaşlar. Bunların arasında size göstereyim. Güzel gözüküyor. Şuraya tam ortalayayım şurayı. Tamam ortaladım. Arkadaşlar şu arkadaki sesleri önemsemeyin. Konuşuyorlar. Ben sizin için video çekiyorum burada. Az sessiz olun ya. Hı. Arkadaşlar. Petbotlar bunlar. Ama arkadaşlar ben bir şey yaptığımda şu eski pot, petbot'a dönüyorlar. Böyle kırk üç tane petbotum var. Arkadaşlar işte bu nedenle işte arkadaşlar <laughs> bunlar var yeni güncellemede. Yani bayağı şey gelmiş arkadaşlar. İşte gördüğünüz üzere bunlar gelmiş. Yani videomuz bu kadardı. Diğer videoyu açıkladım zaten size. Ondan sonra gelecek video da yani çok güzel olacak, onu söyleyeyim size. Hepinize hoşça kalın.